الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق سيدنا حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. صدق رسول الله فيما قال، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Cuma'nın berekatı cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i kuşatsın aziz kardeşlerim. Yüce Rabbimiz insanı bir kadın ve bir erkek olarak aynı özden yaratmış, her birini de farklı ruhsal ve fiziksel özelliklerle donatmıştır. Fıtrat olarak adlandırılan bu özellikler kadın ve erkek için ne bir üstünlük ne de bir eksiklik sebebidir. Zira kadın veya erkek olarak yaratılmak insanın tercihine bırakılmamıştır. Cenab-ı Hakk'ın takdiridir, hikmetinin gereğidir. Kadın kadın olarak, erkek de erkek olarak önemlidir, değerlidir ve özeldir.
Her iki cins de birbirinin rakibi veya alternatifi değil, tamamlayıcısı ve destekleyicisidir. Adeta bir elmanın iki yarısıdır. Aziz müminler, bugün insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük tehditlerden biri de kadın ve erkeğin tabii fıtratını ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalardır. Bu çalışmalardan biri olan cinsiyetsizleştirme, insanın ruhsal ve bedensel özelliklerini ifsad etme, kadını erkeğe, erkeği kadına dönüştürme girişimidir. İlahi iradeyi yok sayarak insanı kimliksiz bir varlık haline indirgeme çabasıdır. Alkolü, uyuşturucu maddeleri ve gayrimeşru ilişkileri özendirme, çocukları istismar ederek nesilleri felakete sürükleme, insanlığın geleceğini karartma hareketidir. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de şeytanın insanı doğru yoldan saptırmak için uğraş verdiği işlerden bahsedilirken وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ, onlara Allah'ın yarattığı fıtratı değiştirmelerini emredeceğim dediğine işaret edilerek konuya dikkat çekilmiştir. Evet, cinsiyetsizleştirme adıyla yürütülen faaliyetlerin tamamı hayasızlıktır, sapkınlıktır. Allah'ın koyduğu sınırları aşmak, ona isyan etmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere Allah kadınlara benzemeye çalışan erkeklere ve erkeklere benzemeye çalışan kadınlara lanet etmiştir. Dolayısıyla Allah'ın haram kıldığı ve yaratılışımıza müdahale eden hiçbir batıl ideoloji özgürlük adı altında meşrulaştırılamaz. Aklı ve vicdanı saf dışı bırakan, birçok hastalığın ortaya çıkmasına sebep olan sapkın akımlar, insan hakları bahanesiyle doğal karşılanamaz. İnsanlığın geleceğini tehdit eden bu tür sapkınlıklara sinemalar, televizyon dizileri, çizgi filmler, sosyal medya paylaşımları, dijital oyunlar, reklamlar, müzik, sanat ve kültürel etkinliklerle destek vermek büyük bir günah, ağır bir vebaldir.
Aziz Müslümanlar, cinsiyetsizleştirme sadece fertlerin kimliğini hedef almakla kalmayıp toplumların da geleceğini karartan büyük bir tehdittir. Bu tehdide karşı elimizdeki en büyük güç ise hiç şüphesiz ailedir. Aile, dinimizin, meşru kanunlarımızın uygun gördüğü, ruhsal ve fiziksel olgunluğa sahip bir kadın ve bir erkeğin şahitler huzurunda nikahla kurduğu rahmet ve merhamet yuvasıdır. Aile, sağlıklı nesiller yetiştirebilmek için sahip olabileceğimiz en değerli hazinemizdir. Çocuklarımız için ilim, irfan ve hikmet mektebidir. Nesillerimizi yanlış yönelişlerden ve kötülüklerden koruyan muhkem bir kale, sağlam bir sığınaktır. Aziz Müslümanlar, ailenin kurulması, korunması ve çocuklarla zenginleştirilip güçlendirilmesi İslam'ın emridir. Aileyi tehdit eden zararlı akımlar karşısında gerekli önlemleri almak hepimizin ortak vazifesidir. O halde aile kurumunu ortadan kaldırmak ve toplumu ifsad etmek isteyenlere karşı dikkatli olalım. Ailemizi şefkat ve muhabbet ocağı kılalım. Çocuklarımıza zaman ayırarak onlardan ilgi ve sevgimizi eksik etmeyelim. Onları milli ve manevi değerlerimize bağlı, fıtri kimliklerine uygun bir şekilde yetiştirmeye devam edelim, gayret edelim. Çocuklarımızın cinsiyetlerine ve yaşlarına uygun kıyafet ve oyuncaklar seçelim. Onlara İslam'ın emrettiği mahremiyet bilincini hassasiyetle öğretelim. Onları sanal ortamlarda zehirli ağların insafına bırakmayalım. Yanlış arkadaş kurbanı olmamaları için onlara rehberlik edelim. Evlenecek yaş ve olgunluğa eriştiklerinde ise aile kurmalarına destek olalım. Gençlerimizi evlilikten korkutan söz, davranış ve uygulamalardan kaçınalım. Nişan, nikah ve düğün merasimlerini zorlaştırmayalım. Unutmayalım ki nikahsız beraberliklerin tamamı zinadır, haramdır. Allah'ın gazabına sebep olan büyük bir günahtır. Hutbemizi Nur suresinin yirmi beşinci ayetinin mealiyle bitiriyorum. Ey iman edenler! Şeytanın adımlarını takip etmeyin. Kim şeytanın adımlarını takip ederse bilsin ki şeytan ancak hayasızlığı ve kötülüğü emreder.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamûn. İnned dîne indellâhil İslâm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala âli İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme verda anil erba'atil hulefâ. Seyyidina Hazreti Ebi Bekir'in ve Ömer ve Osman ve Ali ve bakiyetil aşeretil mübeşşereti ve âli beytil Mustafa ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâi minhum vel emvât inneke semi'un garibun mucibud da'avat. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Ülkemizi ve bütün alemi İslam'ı her türlü felaketten, bir cümle eşrarın şerrinden muhafaza eyle. Bizlere, anne babalarımıza, çoluk çocuğumuza ve bütün inanan kullarına dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, anne babalarımızı, çoluk çocuğumuzu ve bütün müminleri bağışla. Hiç şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Bu duamızı da yüce katında kabul ettiğin dualara ilhak eyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İbadallah, ittakullah.
İnnallâhe ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi
Ya'izukum
leallekum
tezekkerûn. Şüphesiz Allah adaleti, iyiliği ve yakınları gözetmeyi emrediyor. Her türlü fenalığı, çirkin işleri, haddi aşmayı yasaklıyor. Düşünüp tutasınız diye, tutalım diye bize böylece öğüt veriyor.